Arkadaşlarımız hasar tespiti için başka şehirlere de gittiler ama Konya olarak ağırlığımız Antakya merkezimizde de yaşamıştık. Görev var deyince arkadaşlarımız hiç sağına soluna bakmadılar. Adeta hepiniz ortada ne yardım edecek insan var ne de iş var. Önemli olan o zor zamanda orada bulunmaktı. Ticaret odamız, borsamız, MÜSİAD'ımız, sivil toplum kuruluşlarımız hep birlikte bir gayret ettik. Tabii her zaman olduğu gibi bu yola çıktınız, görevlerinizi yaptınız, döndük. Şimdi de Konya'daki işler birikti. İnsanüstü bir... Şunu gururla gördük ki, bunu aynı şeyi 15 Temmuz'da da yaşamıştık. Görev var deyince arkadaşlarımız hiç sağına soluna bakmadılar. Adeta hepiniz gitmek için seferber oldunuz. Onun için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Ama hepimiz büyük bir gayretle bir insanı daha acaba canlı çıkarabilir miyiz? Birinin ihtiyacını giderebilir miyiz diye büyük bir gayret içerisinde olduk. Bu yaşanan felaket uzun süre unutulmayacak. Çünkü bu kadar insanın aynı anda öldüğü, vefat ettiği, zor durumda kaldığı, ülkemizin son dönemde yaşadığı bir felaket olmadı. Bu acılar yaşanırken bir taraftan da kahramanlıklar anlatılacak, yapılan işler zihinlerde kalacak ve insanlar takdir edecek. Konya olarak sadece Antakya'da, Konya'da değil tüm Türkiye'de herkesin gıpta ile baktığı bir başarı elde ettik. Biz tabii bunu birisi bizi alkışlasın, birisi bize aferin desin diye asla yapmadık. Niyetimiz Allah'ın rızası ve oradaki vatandaşlarımızın müşkilini, zorluğunu gidermekti. Ama bu iyi niyetimiz tüm Türkiye'de takdir gördü. Tüm Konyalılar, özellikle sosyal medyada yazılanları görüyorsunuz. Tüm Türkiye'den taraflı tarafsız, hatta karşı tarafta insanların bile takdir ettiği bir teşekkür aldı. Bu teşekkürü belki kişisel olarak bizler aldık ama bu başarı Konya'nın başarısıdır. Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde ilçe belediyelerimiz, esnaf odamız, sanayi odamız, ticaret odamız, borsamız, MÜSİAD'ımız, sivil toplum kuruluşlarımız hep birlikte bir gayret ettik. Tabii her zaman olduğu gibi bu işin lokomotifini Büyükşehir Belediyesi ve sizler üstlendiniz. Ben hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Hem görevimizi yaptık hem de Konyalıları gururlandırdık. Konyalıların adeta başını dik hale getirdik. Bu bizim için büyük bir mutluluk.
Bugünlük telaşenin yanında yaşadığımız deprem felaketinde de arkana teşekkür ediyorum. Çünkü buradaki zorluğu ortadan kaldırmak, eksikleri görerek hızlı hareket etmek çok kıymetli ve önemliydi. Özellikle çünkü bu deprem 6 Şubat'ta yaşadıklarımız uzun süre unutulmayacak bir ulaşım birimimiz zaten normal zamanda da en yoğun çalışan alanlarımızdan birisi. Konya özellikle merkezde toplu ulaşımda çok farklı hizmetler yürüten bir şehir. Bunda sizin çok büyük gayretiniz var. Hem vatmanlarımız hem otobüs şoförlerimiz, teknik birimlerimiz hep beraber şehirde insanların sabahleyin işe gitmelerini, akşamleyin evlerine tekrar rahat bir şekilde dönmeleri için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bu günlük telaşenin yanında yaşadığımız deprem felaketinde de arkadaşlarımız çok yoğun bir gayretle önemli işler yaptılar. Ben deprem bölgesinde çalışan tüm arkadaşlarımıza tüm Türkiye adına teşekkür ediyorum. Çünkü buradaki zorluğu ortadan kaldırmak sadece depremi yaşayan insanlar için değil, tüm Türkiye için çok önemli ve kıymetliydi. Zor zamanda orada olmak kıymetliydi. Şimdi hepimiz gitsek bir anlamı yok. Zaten işler düzene girdi ama o ilk çaresizliğin bulunduğu zamanda eksikleri görerek hızlı hareket etmek çok kıymetli ve önemliydi. Özellikle görev alma konusunda gösterdiğiniz gayrete ben teşekkür ediyorum. Birçok arkadaşımız gitme iradesi gösterdi, gönderemedik onları ama aynı sevaptan aldıklarını düşünüyorum. Çünkü önemli olan oraya gitmeye niyet etmekti. Bir kısmımız gittik. Kalan arkadaşlarımız da burada diğer arkadaşlarımızın işini aksatmamak için yoğun bir çaba sarf ettiler. Bu vesileyle tekrar emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Elinizdeki belgelerin bir maddi karşılığı yok ama çocuklarınıza, torunlarınıza anlatacağınız bir hikayenin belgesidir bu. Çünkü bu deprem 6 Şubat'ta yaşadıklarımız uzun süre unutulmayacak bir acı olarak hepimizin zihninde, gönlünde olacak. Ve o dönemde görev alanlar tüm milletimiz tarafından hep hayırla yad edilecek. Biz de sizleri yad etmek ve bunu belgelemek için bu belgeyi sizlere takdim ediyoruz. Ben tüm büyükşehir personelimiz olduğu gibi sizlere de gösterdiğiniz gayretten dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Başta daire başkanımız, müdürlerimiz, şeflerimiz, çalışma arkadaşlarımız olmak üzere. Allah hepinizden razı olsun. Birlik beraberliğimiz, çalışma azmimiz, gücümüz, kuvvetimiz artarak devam etsin diye temennide bulunuyorum. Hava soğuk, hepinizi fazla bekletmeyeyim.
Sizlerle çalışmak benim adıma büyük bir mutluluk arkadaşlar. Her gün işe gelirken büyük bir keyifle, iştahla geliyorum. Çünkü hakikaten inanıyorum ki Türkiye'nin en güzel ekibiyle çalışıyoruz. Hepimiz bir gayret içerisindeyiz ve gönülden birbirimize bağlıyız. Bu bağlılığın artarak devam etmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum.